Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber istenilmeyen aramalar ve mesajları engellemenin yöntemini söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, banka uygulamaları olsun, ister market uygulamaları olsun, telefonunuza indirdiğiniz uygulamalara kayıt olurken zorunlu olarak vermiş olduğunuz numaralardan daha sonra sizleri rahatsız edilmek üzere mesajlar ve aramalar yapılmaktadır. Şimdi sizlerle beraber telefonunuzda kurumlardan gelen S M S ve aramaları nasıl iptal edebileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikli olarak tarayıcıma geliyorum. Burada I Y S nokta org nokta T R deyip enterlıyorum. Arkadaşlar, bu siteden vatandaşlık girişine tıklıyorum. Burada bir mesajımız var. Bunu okuyun. Okuduktan sonra kapatıyorum. Burada E-Devlet ile giriş yapıyorum. Giriş yapıyorum. Evet, numaram gözüktü. İsmim burada. İzinleri yönet diyorum. Ve arkadaşlar bakın, burada bir sürü firma var. Biz buradan örneğin bu firmaya hem aramayı iptal etmek istiyorum, hem de mesajı iptal edip kaydet diyorum. Bakın şimdi kapattık bunu ve bir daha bu firmadan mesaj ve arama almayacağım. Arkadaşlar, bu şekilde siz de rahatsız olduğunuz, istemediğiniz firmanın mesajlarını ve arama izinlerini kapatabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.